Defya ailesinin mutfağından merhaba. Bugün sizlerle en sevdiğim tariflerden biri olan fesleğen pesto tarifini paylaşacağız. Ben fesleğen zamanı geçmeden genelde bu tariften bolca hazırlıyorum ve buzluğuma atıyorum. Böylece bütün kış fesleğen kokusu bütün yemeklerime eşlik edebiliyor. O zaman şimdi malzemelerimizi görelim. Oldukça pratik olan bu tarifime tabii ki kuvvetli bir blenderla başlıyorum. Şimdi bütün malzemelerimi, ben önden kajularımı aromaların artması için birazcık kavurdum. Bunu size de öneririm. Kajumu, karabiberimi, biraz pul biberimi, sarımsak tozu veya istiyorsanız çiğ sarımsak da kullanabilirsiniz. Ben her öğünde yiyebileceğim bir şey olması için genelde burada toz sarımsak kullanıyorum. Tuzumu, tabii ki fesleğenlerimi. Peynir tadı vermesi için ben peynir kullanmıyorum ama bunun yerine besin mayası kullanıyorum. Eğer sizin süt ürünleriyle bir derdiniz yoksa bu noktada eski kaşar veya parmesan önereceğim. Limon suyu ve zeytinyağımı koyuyorum. Şimdi hepsini istediğim pürüzsüzlüğe ulaşana kadar karıştıracağım. Evet, son derece pürüzsüz bir pesto sosu istiyordum ve pürüzsüz bir pesto sosum hazır. Ben pesto sosumu hemen kullanacağım için e, fesleğenlerimi direkt taze kullandım. Ama siz eğer biraz daha fazla raf ömrü uzun olsun istiyorsanız fesleğenlerinizi önce kaynar suya şöyle bir otuz saniye batırıp buzlu suda şokladıktan sonra bu işleme sokarsanız çok daha uzun ömürlü olduğunu göreceksiniz. Sandviçlerinize, makarnalarınıza ve daha birçok yemeğinize harika lezzetler katabilecek olan pesto sosumuz hazır. Bu ve benzeri tarifleri kaçırmamak için Defya Ailesi'nin YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın ve yorumlarınızı aşağı bırakın. Görüşürüz.